İstenen ifadeyi iki kare farkı özdeşliğine göre yazalım. İkisinin toplamından a artı b artı 6 gelir. Çıkartırsak da a'dan b'yi çıkarmış oluruz. A eksi b 3'ten de 3 çıktı. Burada 0 oldu. Bu şekilde kalır. Şimdi a artı b değeri buradaki denkleme bakacak olursak burada köklerin toplamıdır zaten. A artı b eşittir. Eksi b bölü a kuralına göre eksi 6 olur. Buraya eksi 6'yı yazdığımız zaman eksi 6 artı 6'dan buradaki çarpan 0 olur. A eksi b'nin ne olduğu önemli değil. 0 çarpı bir sayı 0'dır. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Birinci denklemin çözümünü burada gösterelim. Mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşit olduğu zaman iç taraf bu sayının kendisine veya eksilisine eşit olur. X kare eşittir 4 diyoruz. Buradan artı eksi 2 geliyor. X kare eşittir eksi 2 geliyor buradan da. Yani karmaşık kök var. Karekökünü aldığımız zaman 2 dışarıya karekök 2 olarak çıkarken karekök eksi 1 de i olur. Eksi veya artı. Diğerini de 0'a eşitlediğimiz zaman burada x kare artı 1 0, karesi eksi 1'den artı veya eksi i değeri gelir. Buradaki denklemi 0'a eşitlediğimizde diskriminantı kontrol ediyoruz. Çarpanları ayırmayla olmuyor. Buradan pozitif olduğunu görüyoruz. Daha da devam edersek iki tane irrasyonel kök olduğunu görürüz. Buna göre inceleyelim. Denklemlerin rasyonel kökleri vardır ifadesi yanlış. Her ikisinde de burada karmaşık sayı kök vardır. Denklemlerin ikişer sanal kökü vardır. Evet doğru. İkişer tane var. Bunu kabul ediyoruz. Denklemlerin ortak kökleri yoktur. Çıkan sayılarda ortaklık yok. Bu da doğrudur. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. X1 ve x2 verilmiş. Kökler toplamı buna göre eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a şeklinde yazılır. Diğer durumdaki denklemin kökleri de x3 ve x4 olsun. Bunların toplamı eksi b bölü c. Yine kökler çarpımı da a bölü c olarak yazılabilir. Kökler toplamından bir sonuç çıkaramayız. Ancak kökler çarpımına baktığımız zaman çarpmaya göre tersidir bu. Her iki tarafın çarpmaya göre tersini alacak olursak 1 bölü x1 çarpı x2 eşittir a bölü c olur. Yani burada kökler çarpımı buna eşit olduğuna göre ayrı ayrı da yazılabilir. Köklerimiz 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olabilir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Analitik geometri bilgilerimizi hatırlayalım. Burası y eşittir eksi x doğrusudur. 45 derecelik açı yaparak eksenlerle bu şekilde gelir. Y eşittir eksi x diyelim. Buna paralel olacak şekilde alta ve üste doğrular çizdiğimizde orijinden eşit uzaklıkta noktalarla keser. Alt tarafa doğru indiğimizde çıkarma, üst tarafa doğru gittiğimizde burada eklemeler yapılır. Yani eğer bu kesik çizgi olarak gitse bu ifade, bu doğru y eşittir eksi x eksi 3'tür.
Yansıdığı için x ekseninden mutlak değer içerisinde yazılır. Eksi x eksi 3, eksi 1 ile çarpıldığında mutlak değer içinde sonuç değişmediği için aynı zamanda mutlak değer x artı 3'e eşittir. Benzer mantıkla gx'i de yazabiliriz. Eksi x'in üzerine 4 birim ilave edilmiş. Eksi x artı 4'tür. Fonksiyonda x yerine x artı m yazıldığında burada x artı m artı 3'ün mutlak değeri bulunur. Diğer tarafta gx'e eşitmiş. Bunu açmak istediğimizde iç taraf ya kendisine ya bunun ters işaretlisine eşit olacaktır. Buradan eksi x'i sol tarafa aldığımızda 2x eşittir deriz. Buradan bir x değeri çıkar. Yani x bir değer olarak karşımıza gelir. Sonsuz elemanlı bir küme çıkmaz. Öyleyse bunu yapmıyoruz. X bu şekilde ortadan kalktığında bunu sağlayan m değeri de eksi 7 olur. Yani m'nin eksi 7 değeri için x burada yok olmakta ve sonsuz tane değer için bu denklem sağlanmaktadır. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Birbirine eşit iki gerçel kökü olan denklemler parantez karenin sıfıra eşit olduğu denklemlerdir. Mesela x eksi 3'ün karesi eşittir 0 olduğunda buradan iki tane aynı kök gelir. Yani burada parantez kare olduğu için bu ifadenin 0 olması gerekiyor. Bunu sıfıra eşitlediğimizde m değeri 2020 bölü 2019 olur. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Çözüme baktığımız zaman köklerin burada ikişer katlarının birer fazlası alınmış. Orijinal denklem kullanılmak istendiğinde bu fonksiyonun tersi alınarak birincide yerine yazılıyor. Bu işlem yapılmış. Yani burada ikinci denklemde kökler birinci denklemdekinin ikişer katlarının birer fazlasıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Sırayla inceleyelim. Birinciyi kabul etmiyoruz. Mümkün değildir ifadesi yanlıştır, mümkündür. Çünkü buradaki rasyonel ifadesi sonuçta tam sayıları da kapsar. 5 bölü 1'i düşünelim. 5 bölü 1'de bir rasyoneldir. Sonuçta diğeri de tam sayı olduğunda rasyonel ve tam sayının toplamından, yani kökler toplamından tam sayı gelir. Kökler çarpımından yine tam sayı gelir. Katsayılar buna göre oluşabilir. İkinciye geldik. Kök irrasyonel olduğu zaman örneğin 1 artı karekök 2'yi düşünelim. Bu ifadenin eşleniğinin olması gerekir. 1 eksi karekök 2. Toplamında ve çarpımında, köklerin toplamında ve çarpımında rasyonel ifadeler çıkar. Yine burada katsayıların tam sayı olması, daha genel ifadeyle rasyonel olması gerekiyor. Eğer köklerden biri irrasyonelse diğerinin rasyonel olması mümkün değildir. Bu ifade doğrudur.
Kökler ne olursa olsun kökler toplamı daima rasyoneldir. Çünkü burada kökler toplamı eksi b bölü a ile ifade edilecektir. B dediğimiz tam sayıdır. A dediğimizde tam sayıdır. Katsayıları tam sayı dediği için ve a da sıfırdan farklıdır. Çünkü ikinci derece denklem olmaz bu şekilde. Eksi b bölü a'dan her zaman rasyonel ifade çıkar. Bu da doğrudur. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. İkinci dereceden denklemi burada incelediğimiz zaman eksi b bölü a kuralına göre kökler toplamı 2m olur. Burada iki tane eleman toplanmış, terim 2m bulunmuş. Kökler çarpımı c bölü a'dan m kare eksi n karedir. Burada da aynı ifadeler çarpılarak m kare eksi n kare bulunmuş. Öyleyse burada kökleri verilen ikinci derece denklemin yazılması isteniyor diyebiliriz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.